Evet, bugün
Bugünkü balıklarımızı çektik. Bugün kısmetlerimizde bunlar varmış. Şunlara bir bak. Şunların büyüklüğüne bir... Oo. Daha büyük la.
aynen kuzu kuzu.
Şuna bak şuna. Maşallah. Erkek bu bak. He?
Evet. Bir, bir tane diş almışız ya.
Diş hangisiydi? Şuydu.
Ha işte o baştaki.
Bu dişiydi.
Hmm.
Abi bunu yok la.
Var var.
He?
Yok mu?
Yok.
Belki de karnı mırığıyla dolandı.
Baktım da.
Hmm.
Dış kız. Kaç tane var? İki, dört, altı, yedi tane.
Evet, bir tane de, bir tane de kaçırdık, sekiz tane.
Maşallah. Şuna bir bak la.
Ee, tosun tosun.
Şunlara bir bak la. Aslanlarıma bir bak la.
<laughs>
Ben tutarım demedim mesela.
Dedin. Balık bizim işimiz dedin.
He.